İsmim Murat Yumukgöz, 24 yaşındayım.
Öğrenci misin?
Niğde Üniversitesi bitirdim.
Bitirdin. 175 tane atkının olduğu bir koleksiyonun var. Nereden bunları yapmak aklına geldi? Nasıl başladın?
Niğde Üniversitesi'nde öğrenci evinde kaldığım için yani birçok arkadaşlarım yani farklı illerden geldi. Onlardan da yani ufak tefek hediyeler aldım. Ben de onlara hediye vermiştim. Oradan başlayarak yani 5 yıllık bir vizyon oluşturdum kendime. Bu vizyonun içerisinde 81 vilayet toplamaya çalıştım.
81 vilayetteki takımların atkıları var. Hangi liglerin takımları bunlar?
Spor Toto Süper Lig, PTT 1. Lig, 2. Lig ve 3. Lig'den oluşan bir kategori.
Bu atkıların içinde böyle özel olanlar var mı? Eski olanlar ya da?
Tabii ki var yani. Eskilerden kalan 15-20 yıllık tarihi açıdan yani değerli olarak hissedebilecek bir atkılarımız var.
Bu üstündeki mi?
Aynen bu üstümdeki var. Üstümdeki 15 yıllık bir atkı.
Adanaspor'un ilk atkılarından.
Aynen. Şu an şu gösterebileceğim de ortalama yani 98 yılından kalma.
Evet. Diğer atkı?
Bunu biz kendimiz yaptırdığımız için yani daha bir anlam taşıyor yani Osmanlıspor'un taraftarı olmadığı için yani bizim Türkiye geneli koleksiyoncu arkadaşlarımız olduğu için yani onlarla el birliği yaparak yani eksiklerimizi tamamlamaya çalıştık.
Eksik atkıları kendiniz koleksiyonerlerde toplanıp yaptırıyorsunuz.
Aynen. Zaten sevdiğimiz insanlar olduğu için yani herkes yani bir şekilde destek verip sağlıyor.